Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir muzlu magnolia tarifi hazırladım. Gerçekten bayılacağınıza eminim. Çok hafif ve çok lezzetli oluyor. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle küçük bir tencereye 3 yemek kaşığı nişastayı, 1 su bardağı toz şekerini alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şekerin tanecikleriyle nişastam iyice dağılsın diye. Üzerine yarım litre süt ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bir tam yumurta, bir tane de yumurtanın sarısını ekliyorum. Güzelce karışana kadar çırpıyorum. Bir kutuda krema ekliyorum. Tekrar çırpıyorum ve ocağa pişmeye alıyorum. Sürekli karıştırarak pişiriyorum ki topaklanma yapmasın, dibi tutmasın. Yanık bir tat istemeyiz çünkü. Güzelce koyulaştıktan, kaynadıktan sonra içerisine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ve bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Daha sonra biraz ılımasını bekliyorum ve içine kırdığım bisküvilerimi ekliyorum. Cici bebeğiyle en güzel oluyor ama evde olan herhangi bir bisküviyle de yapabilirsiniz. Ve küçük küçük doğradığım muzlarımı da içine ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Çok ezmeden yavaş yavaş karıştırın. Spatula ile de bunu yapabilirsiniz. Daha sonra derin bir kaseye veya bir borcama bütün harcı ekliyoruz ve güzelce yayıyoruz. En son üzerine toz haline getirdiğim bisküvilerimi de ekliyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. En az 4-5 saat tamamen soğuyana kadar bekletmemiz lazım. Gerçekten tadı o zaman inanılmaz güzel oluyor. Ben bir gece beklettim ve bir gece sonra bu şekilde bir kaşık yardımıyla servis ettim. İsterseniz üzerine böyle çikolatalı fındık kreması biraz eritip gezdirebilirsiniz. Ama bence sade de çok güzel. Tabii çikolatalı sevenler ve biraz daha sunumu abartmak isterseniz de bu şekilde çikolatalı nefis bir sunum hazırlayabilirsiniz. Umarım magnolia tarifini denersiniz. Ben gerçekten bayıla bayıla yedim. Deneyen herkes de çok beğendi. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.